Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Gördüğünüz gibi bize işler yolunda gidiyor. Bugün çok farklı bir ortamdan sizlere merhaba diyoruz. Yine eşimle beraber bir video çekmek istedik.
Merhaba. <laughs>
Önceki videoyu çok beğendik. Sizlerden de çok güzel geri dönüşler aldık. Evet. Merhabalar Meriç'ciğim.
Merhabalar canım.
<laughs> Yani bana söyledi, ne olur beraber video çekelim, ne olur ne olur, ben de kıyamadım işte.
Yalan. Hayır hayır. Kendisi dedi ki beraber çekelim. Yeni bahçemize, yeni evimize.
Evet.
Ve böyle beraber çekiyoruz.
Evet, ne bahsedeceğiz şimdi?
Ne bahsedeceğiz? Bu sefer parkta değiliz. Bu sefer kendi evimizin bahçesindeyiz. Çok şükür keyfimiz yerinde.
Evet. Geçen videoda ne kadar çok içten istediysek kocaman bahçeli bir eve taşındık.
Evet, sen bahset.
Bir önceki videoda diğer evimizdeydik. Parkın çimenlerinde bir video çekmiştik ve yeşilden uzağız diye söylenmiştik. Şimdi böyle <laughs> ne kadar içten söylediysek çok güzel bir ortamdayız.
Evet.
İnşallah bu şekilde devam eder.
Bir önceki videoda Elif biraz bahsetmişti. Taşınma olayları oldu. Birazcık plansız oldu. Ani oldu ama çok şükür iki gün içinde, evet, iki gün içinde ev bulduk ve bir hafta içinde taşındık, yerleştik.
Çok ani oldu. Bir hafta içinde.
Yani tatsız olaylar yaşandı ama çok şükür Allah yardım etti. Tam istediğimiz gibi bir ev oldu. Şu an böyle müstakil bir evde, bahçesi güzel, tavuklar falan var. Belki arada çıkarlar kadraja. Böyle güzel bir bahçedeyiz.
Tavuk, horoz. Ay, çok keyifli.
Evet. Çok şükür iyi de oldu. Ansızın oldu ama iyi oldu. Nasıl oldu Elif bahsetsin.
Şimdi biz buraya neden taşındık? <laughs> Biz buraya nasıl çıktık? Önceki evimizi de çok seviyorduk. O da çok keyifliydi. Dubleksti. Yani ilk ev için bence olabilecek en iyi evlerdendi. Onun bulma sürecimizi de anlatayım mı?
Olur.
O eve taşınma sürecimizde de her şey yolunda gitmişti. Bu evde olduğu gibi. Bolu'dan Düzce'ye geldik, biliyorsunuz oraları bahsetmiştim. Eşim Düzce'den iş buldu ve buraya taşınmak zorunda kaldık diye. Ev ararken anne, baba, Meriç'in annesiyle babası da vardı. Beraber işte dolaşıyoruz, üniversitenin oralara çıkıyoruz falan. Bayağı gezdik. Ya bir günde bulduk aslında o evi de. Sonra işte herhangi bir yerde dedim ki hani şu mahalle arasına da girelim. Girdik değil mi?
<laughs>
Herhangi bir mahalleydi yani. Gideceğimiz bir yerde değildi. Sonra o araya girdik.
Oraya girerken ben şey dedim işte, niye dedim hep e, şöyle şöyle şu şekilde yaptım. Ben işte o mahalleye yürürken niye şöyle şöyle evler kiralık değil dedim. O şöyle dediğim evin e, camında çok silik harflerle, böyle çok silik yazıyla kiralık yazmışlar. Altına da numarayı yazmışlar. Ben böyle baktım, benim gözlerim de iyi görür. <laughs>
<laughs> Elif direkt aşık oldu. Hemen tutalım bunu tutalım.
Sonra ev, ev zaten iki katlıydı. Böyle ikiz evler, ikiz dubleks evde. Sonra hemen işte numarayı aradık filan. Sonra karşıdaki Meryem teyze, karşı komşuları Meryem teyze çıktı cama hemen. İşte onunla konuştuk. Bayağı bizi çok sevdi. Hani
Ama öncesinde de dedi ki işte kızım bakın oğlum burayı da herkese vermezler.
evet,
Bunlar birazcık iyi aileler, böyle birazcık komşuluğu severler.
evet,
Hani herkese vermezler dedi ama o arada kaynaştı bize.
evet. Bizi çok sevdi. İşte e, herkese vermezler, çok kişi istedi bu evi falan diye. Sonra işte biz Meryem teyzeyle sohbet ettik. Çok sevdi bizi. Sonra dedi ki yavrum ben onları bir arayayım da dedi, kimseye vermesinler, size versinler dedi. <laughs> Aradı. Hemen işte evin sahibi geldi, Veysel abi. O an anlaştık işte, anneyle baba da vardı. İlk kirayı verdik, yerleştik. Böyle hemen apar topar eşyalarımız, eşyalarımız yoktu tabii o zaman. Uzun bir süre kamp sandalyelerinde de oturduk biz. Yani çok uzun süreçti.
Evet, ilk evimizde. Yani
Evet, eşyalarımız falan daha sonra geldi. Oraya yerleştik. Orası da benim için çok keyifliydi. İşte dediğim gibi dubleksti. O evin tek sıkıntısı alt katının çok karanlık olmasıydı. Diğer odalar güneş alıyordu ama yani günümüzün çoğunu alt katta geçirdiğimiz için Amerikan mutfaktı zaten. Mutfakla salon bir aradaydı. İşte biz o evde de iki yıl, yaklaşık iki yıl oturduk. Bir süre sonra artık beni basmaya başladı. Çünkü yürüyüş yapıyorum. Yürüyüş yapmayı da çok seviyorum. Uzun yürüyüşlerim olur yaklaşık bir saat. Yani her yürüyüşten geldiğimde yorgun oluyordum. Normalde ne olur? Yürüyüş yaparsın, açılırsın biraz, böyle enerjik hissedersin. Orası sanayi bölgesi olduğu için eski sanayi, yeni sanayi, Düzce'nin havası zaten çok kirli. Türkiye'nin en kirli havasına sahip İstanbul'dan sonra belki. Ki zaten İstanbul'la da çok yakın Düzce. O yüzden böyle çok yorgun hissediyordum ve artık biz ufak ufak ev aramaya başlamıştık aslında. Hatta bir tane bahçeli bir ev bulmuştuk. <laughs> Nasıldı amca?
bak kızım. <laughs> Eski bir öğretmendi kendisi ve böyle sürekli direktifler veriyordu bir şey yaparken. Sen şuraya otur, sen buraya otur. Şunu şöyle yapmanız lazım, bunu böyle yapmanız lazım.
Evet, evi görmeye gitmiştik öyle. İşte oturduk, sohbet ettik bahçesinde. Bahçesi çok güzeldi ama ev çok eskiydi. Hani oturulacak gibi değildi. Ve biz böyle sürekli ev bakmaya başlamıştık. Sonra işte ne oldu? O vahim olay gerçekleşti.
Biz normal akşam, değil mi? Akşam çoraplarım ıslanmaya başladı benim. Bir yerlerden su geliyor ama nereden geldiğini bilemedik. Kaloriferden sandık, mutfak bölümünden. Daha önce de zaten kaloriferden su sızmıştı. Hani onu yaptırmıştık.
Kombiden dolayıydı o. Evet.
Evet, yani ev biraz on beş on altı yıllık olduğu için artık sürekli tadilatı gerekiyor. Hani tadilat yapılması gerekiyor. Sonra biz işte fark ettik ama suyun nereden geldiğini anlayamadık. Sabah da Meriç işe gitti, beni aradı. Hani yerden doğru şarıl şarıl su sesi geliyor. Sabah sessizliğinde daha iyi anlaşılmış. Ev sahibini ara istersen dedi. Arzu ablayı aradım. Hani sabah sabah sabahın dokuzunda böyle böyle hani yerden su geliyor dedim. Geldi. Direkt tepkisi şuydu: arıtıcı, biz arıtıcı takmıştık eve. Arıtıcıdan mı oldu dedi. Yani bize birazcık kitlemeye <laughs> çalıştılar masrafı, değil mi?
Evet, evet.
Sonra arıt-, arıtıcıdan falan olmadığını gördük. Usta çağırdı. Parkelerin altındaki borular çatlamış. on beş on altı yıllık boru yalnız.
Evet. Eski boru.
Hatta usta da dedi uzun süre dayanmış yani normal bu diye. Ben dedim hani bir akşamda böyle oldu. Ertesi sabah haber verdik. Ev sahibi bir akşamda mı böyle oldu dedi. Ben de evet dedim. Usta da dedi ki sağ olsun usta vardı iyi ki orada.
Evet, evet. Allah'tan işi bilen biri vardı.
Evet, yani zaten bu dedi bir günlük bir mevzu. Birkaç günlük olsaydı duramazdım, patlardı yerden doğru dedi. Sonra işte su sızan bölgeyi açtılar, parke beton şeklinde. O beton kalktı. Merhaba. <laughs> O beton kalktı ve bize dediler ki hani bu evde inşaat başlayacak. Ne yaparsanız yapın. <laughs> Kendinize kalacak bir yer buluna getirdiler yani.
Hatta hatta şöyle oldu. Abi geldi akşam, ben işten geldim. Böyle durduk şeyin başında. Olayın başına duruyoruz. Gündüz tamir etmişler ama olayın başına dur- duruyoruz. Hani ben şey bekliyorum. Hani bakın ya yapacak bir şey yok. Olan olmuş. Ama ben olsam burada yaşamam. Hani bir çaresine bakın kendiniz. E, Bir şeyler yapın. Hani bu böyle olmaz. Burada yaşanmaz.
Çünkü, çünkü çok iyilerdi.
Böyle birazcık
Hani çok iyi insanlardı. Yine Allah razı olsun. Gerçi biz de hani onları mahcup edecek, işte kiralarını bir gün geciktirmedik, faturalarımızı ödedik. Yani bir kiracıdan beklenilen her şey. Onlar biraz daha komşuluk yapmak için aslında biraz biz de onların kafasına göre uymadık ama evet, devam et.
beraber olan yerinde toplandık. Böyle şey yapıyoruz. Abi ne yapacağız? Ne yapalım abisi? Ne yapacağız abi? Ne yapalım abisi? Hani ben şey bekliyorum. Hani bu böyle oldu. Buna bir çare bulacağız ama bu süreç için de süreç uzun sürecek. Hani siz de bakın, ben de bakayım gerekirse bir ev. Hani burada yaşanmaz, burada yaşamayın demesini bekliyoruz. Diyor ki ya koltukları şuraya atarsınız, işte şurada yaşarsınız falan. Yani tamam yer ıslanmış, zemin ıslak beton. O zemin kuruyacak ama o nem insanı mahveder, ciğerleri mahveder. Yani biraz şey oldu. En son ben diyor ki bari biz ev bulalım, bunun içinde yaşanmaz. Yani ben yaşamam, eşim de yaşatmam falan. Öyle yapın madem falan dedi.
Sonrasında mecbur. İşte benim de hafta sonu iki günüm var. O iki gün içinde ev bulduk. Burayı bulduk ilk. Sonrasında alternatif olarak başka yerlerde baktık ama Allah'tan burası direkt oldu. Olmayabilirdi ve bize bir hafta verdi. Yani o bir haftada bulamazsak şu an çadırdan da size yayın yapıyor olabilirdik ama çok şükür ev bulduk.
<laughs> Şu an, evet, şu an <laughs> boş bir yere, boş bir araziye çadır kurup size yayın yapıyor da olabilirdik yani.
Çadıra kalmadık. Durum evet. Durum öyle bir hafta içinde bir hafta içinde hallettik ve çıktık.
Buna da çok şükür.
Şimdi yeni evimizdeyiz.
Ya normalde, normalde biz hani huysuz insanlar olsak çıkarma yetkisi yok. Zaten girerken kontrat imzalatmadı, bir şey imzalatmadı. Hani öyle vergili mergili bir şey olmadı. Direkt biz elden veriyorduk kirayı, faturaları üstümüze almamıştık falan.
Evet evet.
Hani biz de aksilik yapıp çıkmayabilirdik ama biz öyle insanlar değiliz işte. Sonra işte biz eşimin de söylediği gibi burayı bulduk çok şükür. Çıkarken de Arzu abla ne Veysel abi. Veysel abi tam böyle taşınırken çok mutluydu biz gideceğimiz için. Arzu abla bir hafta süre içinde hiç yanımıza bile gelmedi. Normalde her gün kapımı çalar, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Aslında gerçek yüzlerini görmüş gibi olduk. Hani bir an önce çıksınlar diye beklediler bizi. Çok kötü bir durumdu yani, gerçekten çok kötü bir psikolojiydi. Allah tarafından yani onların yapmış olduğu kötü şey bize iyi olarak döndü değil mi? Yani çok güzel bir yer, çok güzel bir ev bulduk. Yani iyi ki de böyle olmuş diyoruz aslında.
Ya evet biz biraz evet o haksızlığın sonucunda Allah yardım etti ve bir an önce bulduk, yerleştik çok şükür.
Ve şöyle bir şey oldu, bunu anlatmak istiyorum. Benim Bolu'dayken kedim vardı, Pera. Ve biz onu yavrudan sahiplenmiştik. Yani şu an anlatırken bile ağlayabilirim. Düzce'ye taşındığımızda da yanımıza alacaktık. Ee, annem giderken götürürsünüz demişti. Sonra işte biz bu evi bulduk, her şeyi anlaştık, kirayı falan verdik. Ben son dakika dedim ki bizim dedim, ama hiç, hiç yani kabul etmeyeceğini falan da düşünmüyorum. Hani öyle bir evde çünkü oraya kedi yakışır, köpek yakışır. Benim kedim var dedim, kabul edersiniz değil mi dedim. Adam direkt hayvan kabul etmiyoruz dedi. Kedi, kediye müsaade etmiyoruz dedi. Ve ne dedi biliyor musunuz sadece? Parkeleri çizer dedi. Parkelerimize zarar verir, malımıza zarar verir dedi. Biz o süreçten sonra annem ben ağladım yani çok üzüldüm ve vermek de istemiyorum. Evi de çok beğendik yani biz aslında biraz da evi Pera'ya tercih etmiş gibi oldum. O açıdan da çok vicdan azabı çekiyorum.
Yo biraz şey oldu, aceleydi o zaman da ya. Evleneceğiz, iş bulduk, taşımamız gerekiyor.
Aceleyle oldu. Başka evde bulabilir, başka evde bulabilirdik ama öyle bir şeye girişmedik.
Evet.
Sonra annem de zaten ben ağlayınca, üzülünce ki annem de çok seviyordu Pera'yı. Ben bakarım dedi. Sonra başımıza çok farklı olaylar geldi. Yani burada anlatamayacağım kadar kötü olaylar geldi. Biz beddua etmedik hiçbir şekilde ama onların kediyi kabul etmemesi çok kötü olaylara sebebiyet verdi. Bu parke olayında kaçınılmaz bir sonucuydu bence yani. Onlara geri dönmüş oldu. Bir sürü masraf çıktı. Şimdi baştan parke yapacaklar falan.
Parke bahanesiyle. Yani bayağı bir şey oldu. Karma gibi bir şey oldu. Parkelerimiz çizilmesin derken bütün ev su bastı ve bütün parkeler gitti.
Evet.
Şimdi tekrar baştan yapacaklar.
Yani kedinin vereceği zarardan daha büyük zarara uğradılar.
O yüzden yani bilmiyorum, ilahi adalete çok güveniyorum. Buradan alacağımız mesaj da bazen insanlar bir şeyi ağzından çıkarken düşünmeden konuşuyor. E, ve yıllar sonra karşısına çıkabiliyor. Hani bu o kadar ince bir adalet sistemi var ki ben buna çok inanıyorum. Yani o yüzden herkes için söylemek gerekir. Bu, bunu bizim için de belki biz de farkında olmadan bir şeyleri söylüyoruz ve karşımıza o bir süre sonra çıkıyor, unutuyoruz. Yani o yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Bir şeyi söylerken, bir şey yaparken art niyetli olmamak gerekiyor. Yani baksanız dindarlar, hani namazında, niyazındalar, Allah kelimesi ağızlarından düşmüyor. Ama Ramazan ayında, mübarek Ramazan ayında bizi evden çıkarmak istediler. Yani bilmiyorum, hani bunun ayırdığına biz varamayız belki ama Ramazan ayında bizi evden çıkarmak istediler. Sonuçta hayvanı da Allah yarattı değil mi? Hayvanı evde istemediler filan. Bayağı böyle e, sıkıntı oldu. Ya şu an hani iyi ki, <laughs> iyi ki böyle bir şey olmuş ki ve biz böyle bir yerdeyiz. Ya şu an duyuyorsunuz köpek var, üç tane köpek var, iki tane fino köpeği var. Bir de büyük bir köpek var. Onu barınaktan yavruyken almışlar. Tavuklar, horozlar geziyor her tarafta. Çok keyifli. Yani tam kafamıza göre bir yer bulduk. Umarım uzun sürer. Yani inşallah buradan doğru direkt kendi evimize geçeriz. Bizim aslında buradan önce, yani artık orası basmaya başlamıştı. Köy planlarımız vardı değil mi?
Evet, ben bir hafta evde kaldım. Bunalıma girdim. Depresyona giriyordum korona yüzünden. Sonrasında bizim köyde bir yerimiz var, evimiz de var ama babadan kalma. Anne de oraya planlar yapıyor. Sonuç olarak en son dedik ki yani orada iki aile yan yana olmaz, sıkıntı olabilir. E, rahat olamayız. Onlar da rahat edemeyiz, biz rahat edemeyiz. Herkesin kendine göre yeri var, düzeni var. Sonrasında vazgeçtik yani mecbur vazgeçmek durumunda kaldık. İşte şansa böyle oldu. Yani orada bütün hayal, yani köy için kurduğumuz bütün hayaller burada sanki yapılmış, hazır bir şekilde bize sunuldu.
Evet.
Çok şükür geldik. Şimdi buradayız inşallah. Burada güzel zamanlar geçireceğiz.
Biz köy için bir sürü hayal kurmuştuk. İşte şöyle yaparız, böyle yaparız. Burası akşam da çok keyifli. Biraz yaz gelsin. Yaz, yazın akşam da videolar çekeriz. Işıklar koymuşlar. Bu güneş enerjisiyle çalışan ışıkları koymuşlar. Tropikal ağaçlar var. Leylandil deniyor değil mi?
Evet.
Leylandil koymuşlar. Hani etrafı bunlar birkaç yıla büyür yani. O kadar vizyonlu döşemişler ki bahçeyi. Bizim yapmak istediğimiz her şeyi yapıp bize sundular resmen. Evimiz de çok keyifli. Gösteririz birazdan da. Üç katlı. Üçüncü katı dubleks. Yani üç buçuk kat gibi oluyor değil mi?
Evet, evet.
Biz ikinci katındayız. Alttan da üstten de kışın hiç sıkıntı olmayacak. Isınacağız yani. Çünkü alttan ve üstten yakınca bayağı ısınıyormuş. Ve önceki kiracılarla da görüştük. Onlar da iş sebebiyle çıkmak zorunda kalmışlar. Yani biz şey oldu değil mi biraz kapıları bacaları zorladık. <laughs>
Evet ya şey e, biz çünkü ama zor durumdaydık yani iki gün içinde bulmamız gerekiyordu. Hafta içi ben çalıştığım için çıkıp aramak zor olacak zaten.
Hafta sonunda kalmasın demişti ev sahibi.
Evet, iş çıkınca karanlık oluyor. O yüzden İlk burayı bulduk zaten. Direkt burayı bulduk. Sonrasında biz alternatif baktık. Hani olmazsa vermeye de bilirlerdi. Ama çok şükür biz iki kişiyiz ve çocuğumuz yok. Onların da işine geldi. Direkt kabul ettiler. Biz de direkt kabul ettik aslında. Evde de yapılacak bazı işler. O yüzden şu anda evin içine atamıyoruz. Birazcık toparlayalım evi. Sonra evin içinde atarız ama bahçeyi çekeriz birazdan.
Evet. Şu an eksiklikler var ama yine her şeye rağmen çok keyifli.
Çok şükür diyelim.
Bizim işte buraya gelme sürecimizde evi sahibinden bulduk ve iletişime geçtik. Şu an evde kiracı var dedi. Biz de hani olsun bir bakarız hani dolu olur. Çünkü çok heyecanlandık. Ya Meriç'le aynı anda gördük. Bakacak, kapatacaktık artık sayfayı. Aynı anda gördük ve kirası falan da çok uygun geldi bize. Önceki evin iki katıydı ama normal yani şu an. Sonra işte e, biz geldik buraya. Burada kiracı vardı. Meriç'le burada kapının önünde konuştular. Kiracı sağ olsun eve soktu bizi. Onlar da taşıma sürecindeydiler. Bize evi gezdirdi. Biz çok beğendik. Hemen onlar çıkmadan biz de kendi işlerimizi hallettik. Hayatımda yaşadığım en konforlu, en eğlenceli taşınma süreciydi. Çünkü her şeyi bir anda ayarlamış olduk. Boyasını yaparsanız siz yapın dedi ev sahibi. Boyacıyı ayarladık, nakliyeyi ayarladık. Nakliyeden sonra eve temizlikçi aldık, temizliğini yaptılar falan. Tabii ki biz de yorulduk. Nakliye gelmeden iki gece önce ufak tefek kırılacak, narin olan eşyaları biz taşıdık arabayla.
Bir sürü çiçeği var Elif'in. Bir sürü çiçekleri taşıdık.
Evet, çiçekler falan.
Benim bilgisayarım var, televizyon var. Çünkü nakliyeciler birazcık böyle nasıl denir? Bodoslama taşıyor her şeyi. O yüzden evet, hepsini taşıdık geldik.
Pala, palas pandıras taşıdık. Burada olmaktan çok mutluyuz. Havası çok güzel. Böyle sabah uyandığımda balkona çıkıyorum. Direkt bahçeyi görüyoruz zaten. Çok keyifli. Düzce'den biraz uzakta burası. Balkondan baktığımda o kalkan sisi görüyorum. O kötü havayı görüyorum. Düzce'nin havasını. O yüzden çok keyifli burası.
Durum böyle gelişti. Aslında son bizim son bir ayımız gibi bir şey oldu. Ya da son birkaç hafta mı diyelim. Öyle oldu. Ee, geçen haftaki çekiliş videosu ve bir önceki video o yüzden biraz garip çıkmış olabilir. Görüntü garip çıkmış olabilir. Ses biraz yankı yaptı stüdyoda. Çünkü daha döşeyemedik yani. Bir de bir e, YouTube'un algoritmasını bozmamak için düzeninde atmamız gerekiyordu aynı gününde.
Evet.
O yüzden öyle oldu. Şimdi Elif Hanım bitirişi yapabilir.
<laughs> Tamam mıyız?
Evet, yeterli.
Bir önceki videoların kalitesizliğinden dolayı, teknik arızalardan dolayı özür dileyelim. Bir şekilde de atmamız gerekiyor algoritma bozulmasın diye. Stüdyoyu biraz daha iyileştirip hani halısını koyup perdesini koyup, çünkü şu an boş olduğu için çok ses yapıyor, yankı yapıyor ve mikrofonla beraber birleştiğinde anlaşılmıyor söylediklerim. O yüzden orayı bir toparlayıp kaldığımız yerden devam edeceğiz. O yüzden yani yeni videolar Eskisi gibi sağlam bir şekilde gelecek. Şimdilik söylemek istediklerimiz bu kadar. Belki biraz enerjisi düşük bir videoda olmuş olabilir ya.
Yo, yani yorgunluk vardır belki. Çünkü bir sürü taşınma süreçleri falan oldu.
Yorgunluktan ziyade şu an bence burası çok huzurlu. Hani böyle yüksek bir davranışı <laughs> kaldırmıyor değil mi? Çok sakin, kuş sesleri falan. Şu an videoyu kapattıktan sonra burada uyuyabiliriz. <laughs> O yüzden e, belki hani enerjisi düşük bir video olduysa da şu an enerjimiz çok iyi yani. Hava çok güzel, çok keyifli. Yani ben şu an ilk defa üç tane beyaz kelebeğin bir arada, böyle üçünün bir arada uçtuğunu görüyorum. O kadar şey ki buranın bitki örtüsü, bitki çeşitliliği, canlı çeşitliliği çok güzel. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Böyle videolar keyifli oldu. Devamı gelir inşallah, değil mi aşkım?
İnşallah. Gelecek.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.